Of hay hak. Yar bana bir eğlence medet aman, yar bana bir eğlence.
Yahu işin gücün yok mu senin be adam? İftar vakti geldi, aileler sofralara oturdu. Sen hala benim kafamı şişirmeye mi geldin?
Değil Karagöz'üm, aşağı gel, sana anlatacaklarım var.
Benden de sana bir tokat dur.
Aman tokat falan yok. Bak Karagöz'üm, seni ben bir yere götürmeye geldim.
Ne? Yemekleri dökmeye mi geldin?
<laughs> Değil Karagöz, seni Değirmen Park'a götüreceğim.
Ne? Değirmende beni mi öğüteceksin?
Değil Karagöz. Yahu seni neden öğüteyim ben? Değirmen Park'tan bahsediyorum. Seni diyorum oraya götüreceğim.
Ne var ki, anlat bakalım.
Bak Karagöz'üm, Degırmen Park Osman Gazi Belediyesi'nin Doburca'da açtığı yemyeşil kocaman bir park. İçinde tarihi bir değirmen var. Un mamulleri sıcacık taş fırında pişirilip servis ediliyor.
Allah! Yaşadık desene Hacı Cavcav'ım. Değirmen Park'ta hem gezeriz, acıkırsak da yemek yeriz. İki bardak çay içip keyfimizi demleriz.
Hepsini yaparız elbet Karagöz'üm. Çoluk çocuk bütün mahalle Değirmen Park'a gideriz. Çocuklarımız un nasıl elde ediliyor görürler. Yerinde be her şeyi gösteririz. Bak istersek buğdayımızı alıp götürüp öğütebiliyoruz.
Allah! Ne güzel o zaman.
Ah Bursa'da değirmenli bir park. Yeşil alanında keyif. Sen de buraya renk kat.
Allah! Sofralar bereket olsun, Ramazanınız mübarek olsun. Efendim sürçülisan ettikse affola.
Ramazan'ın sevinci sofralarınızın bereketiyle buluşsun. Hayırlı iftarlar.